Çiftliğin önüne bak hadi.
Tesla fabrikasına bir girişimiz oldu, bir de çıkışımız.
3 tane
Kayıtta mıydın?
Efendim?
Kayıtta mıydınız Yalçın abi?
silah materyali 3 tane.
Tabii canım. Baştan sona hem de.
Baştan sona.
Türk İş Kambur'dan sonrasını kaydettim.
Osman.
Ben de araç gidiyor diyecektim ya.
Marked a location.
Dikkat et.
Çarpma.
Sıcaksınız.
Film sahnesi gibi oluyor yani.
Evet, araba var, araba var.
Bu ara burada şey mi?
Yo yo. Araba orada olmaz abi. Evet, ses var, ses var.
Ayak sesi var yukarıda.
Dalalım, dalalım. Gökhan dal gel abi.
Yatmışlardır abi bir saniye. Beraber.
Gel gel. Dal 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 dal. Tamamdır.
Soldan dal diyor, tamamdır diyor. Araçta 10 saniye sonra.
Acayip kastı.
Hala dürbünüm yok ya. Bir tane. İkinci dürbün olan varsa alırım. Olan varsa.
Altı var abi. Karda da
Benim de silahım mermisi yok.
4 yok mu ya? 4. 4.
4 olsa verirdim abi ben sana. Kullanmıyorum ki. Fişek attılar.
Marked a location.
Gidek mi? Zaten karşıya geçeceğiz.
Gidelim abi.
Adam geldi. Hadi bir 3x ver kardeş. Aha lan 3x verdi ya. Hile. Hile. Kaç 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 kaç. Banlanacağız, kaç. Banlanacağız. Araba geldi.
Çağır abi.
Gidiyor. Gidiyor. Peşinden peşinden peşinden, çabuk çabuk çabuk. Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Yakıt basmamız.
Yakıt yok. Bende yok.
Tamam, bende yakıt var.
No.
Var bende, var var
Doldur doldur doldur.
Bende var.
bende de var.
Basın abi.
İkiniz bir doldurun hemen. Aha, arabaya bin hemen.
Binebilirsem dolduracağım.
Aha, araba.
Bir dakika.
Tamam.
Heh.
Onlar köprünün öbür tarafında zaten şu an durdular, pustular. Çok geç kaldım.
Bence risk yapak mı Yalçın abi?
Aha, önde durmuşlar. Yok abi, durmamışlar.
Yok.
Devam, bir kademe daha gidelim gel.
Durmamışlar aynı.
Abi. Abi. Sen niye bunun önüne geçiyorsun ya? <laughs> Vursunlar diye mi seni?
Hayır, önüne siz üstüme sürüyorsunuz bir kere.
Abi şu arabadaki pusanları var ya.
Evet.
Öldürmenin çok kolay bir yolu var. KNT'yi eline alacaksın, nişan alarak gideceksin. Çıktığı dakika kafasına göm. Aha.
Kardeş.
Aha, arkamızdaki evlerden attılar.
Şöyle salayım mı?
Karşı tepeden attılar, zirveden
Vur abi.
Marked a location.
zirveden.
Ciddi misin? Geldiğimiz yerden mi?
Girin abi.
Geldiğimiz.
Bir saniye.
Hmm.
Burada araba var. Araba var.
O baktır ya. Şey oyun koyuyordur. Ha, oyunun şeyi.
İnşallah öyle. Yürüyün gidelim o zaman öyle. Ama karşıya gitmek mantıksız abi ya. Drop'a gidin daha iyi.
Marked a location.
Drop 160'tı.
Drop'a gidelim o zaman.
Araca binmen gerekiyor önce.
Tamam, bildim.
Drop'a bir info atar mısınız abi? Göremedim.
160 abi. 150, 160.
Araba bu araba öyle çok uçmuyor abi. Ha, ağır demek ki.
Sadece arkasını kaydırıyor. Onun dışında hiç havalanmıyor.
Sadece arkasını kaydırıyor.
Ha şey yapıyor. Konudan çıkıyor. Yaptığım zaman. Ama şöyle el freni çekerek görürse.
Arabalara zarar veriyorlar.
Neredeydi o?
Sağdan gidiyor abi.
Gördüm.
Abi şurada şey.
Watch out!
Sağımızda sanki biri durmuş gibi. Şunu oyun mu bırakıyor?
Watch out!
Lan bir
Ne oluyor?
Ne var dediniz?
gidek de kask alak ya. Kaskımız yok ya.
Kaskı sen al, yeleği de ben alayım. Abi geçtin abi.
Biliyorum abi.
Şuradan geçemez ki. Şuradan geçer anca.
Oradan da geçer de.
Ya oralardan geçerken uğraşırken şimdi sprey atarlarsa düşeriz.
İşi garantiye aldı. Aynı mantık oldu. Şu araba geliyor mu, duruyor mu?
Marked a location.
Duruyor bence o araba.
Alın hemen de çıkalım abi.
Yok.
Aha MG3 verdi. 556 762 olan var mı? Fazla alacağım.
Yok.
Bir şey
Yok abi.
Ses yok.
kalmamış.
Tamam ben devam ediyorum bununla. MG3 alan varsa alsın.
Yok yok almıyor.
Ya
Senin olsun hep.
Abi bir drop daha düşmüş oraya.
Watch out!
Oraya bir drop daha düşmüş. Uçağın yanına hemen. İç kısmı. Ha. Benzin olan doldursun.
ben bastım bir tane de bir tane daha basacağım.
Yok.
Ben de
Şurada bir yerde gördüm abi.
Watch out!
benzin bitti.
Ha burada.
Şuradan bir de AVM vermiyor.
Ha almadı. Almadı şimdi.
Ya siz niye sömürüyorsunuz
Arabaya ben şimdi.
Awesome.
arkadaş?
Awesome.
Anlamadım.
Her şeyi sömürüyor.
Neden her şeyi alıyorsunuz?
4x'e attın mı? Düştü mü?
Attım. Attım ben attım.
Watch out. Out.
Tamam aldım o zaman.
Aha 6 istiyse şimdi verebilirim abi. Ver. Bana ver abi. Bana ver abi. Bir altı at.
Awesome. Awesome.
Şurada bir hareket yapın.
Kim o ateş eden ya?
Düşürsün.
<laughs>
Bilmiyorum ki, herhalde karşı taraftan ettiler.
Şu büyük çatıya mı girek ne yapalım? İçerideki büyük çatılı yere mi girek?
Olur abi. Gelin.
Ama alanın şu an ortasındayız ha. Bence bu alandan sonra rotasyon yapalım.
Tamam. Tamam abi. Olur. Ben şimdi çıkacağım yere bak.
Ne olacağı belirsiz çünkü. Nereye vereceği de belirsiz. Aha araba geldi.
Evet, gene Yalçın abinin.
Ama araç geldi.
Aha araba geldi. Oğlum heriflere ne vurdum be.
Bizim araba yolda.
Gel gel buraya gir.
Dalalım mı?
Ama gitti adam ya.
Dal ya dal ya. Adamların haşatı çıktı ya. Araca binmeyi düşünüyor musun?
Düşünüyorum da sürekli hareket etmediğim için bilemiyorum.
Onlar bence tepede durmuştur ha.
Marked a location.
Drop da düşüyor oraya.
Büyük ihtimal ben de öyle düşünüyorum.
Aa atıyorlar. Aa atıyorlar.
Orada sol tepe.
Abi sen çok iyi abi ya. Hiç sıkıntı yok. Ulan ikisini de bana yazmaz ki ya.
Lan,
<laughs>
lan nasıl bu yazmak onu anlamadım ya.
Ya.
MG3'te daradım orada.
MG3 660 aldı değil mi? Aha motor geldi.
Aha aşağıda.
Araba geldi. Tamam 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 tamam.
Birini yine bana yazdı.
Öyle.
Evet rekor oyun mu geliyor? Hadi bakalım beyler. Uyumayalım. Oturmaya mı geldik? Hadi hadi adam kovalayalım.
Şeyde <laughs> ben şimdi Avengers'ı izledim ya. Mustafa abi diyor ki çok diyor.
Mermi alan var mı?
Gaza geldin sen herhalde, gel diyor oyuna diyor. Aa, mermi şurada.
Watch out! Watch out!
İyi gaza gelmişim belli oldu.
Ya benim kitim mütüm yok ya.
Yok fişek mermisi ya.
Ya bu arabanın lastiğine kim sıktırdı ya?
Şu adamlardan bir şey alabiliriz.
Watch out! Watch out!
Abi. Biz sık demedik adamlara.
Ya bu Tesla'nın da var ya abi, bini yanına
Solda Toros
Marked a
gelmeden gel diyor gel.
var.
location.
Tamam abi şunların üstüne bak. Benim kitim yok abi daha. MK'ya geçiyor.
Hiç yok ki bunların içinde.
162 kit hala yok.
Gökhan 660'a çektin mi?
Çektim.
Yoksa çok dağıtıyor abi. Yakındaki adama sıkamıyorsun.
Abi 990 var ya yakın fight'ta adamların 2-3 kişinin arasına gir yani.
Yok 990'da ama çok olursa hedef öyle. Hedef tek olursa 990 denk gelmiyor. 660 olacak. <laughs> Orada bekliyor. İçeri gir abi.
Gireyim mi içeri? Gireyim mi?
Yani alan orada abi.
Yukarıdan araba gidiyor.
Nereden? İşaret.
Nereden?
Orada durdu.
Yön söyle.
Ya yukarıda durdu sağ üstte köşede.
Yön söyle. <laughs> Bak 130 var, 170 var. Yön söyle sadece. Yön söyle sadece. Ben
Doğru gidiyor muyum şu anda?
Ha, yolu dümdüz gidersen yolu yukarıda sağda.
yolu dümdüz diyor. Şurada herhalde. Ha
Watch out!
Dümdüz gidersem.
dropta dropta.
Aynen.
Orada drop var.
Aynen orada. Aynen.
Az solla git abi. Tamam adamlar yürüyor.
Abi saldırın hücum Allah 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 Allah.
Aa,
Ben gördüm.
Sağda.
Ben gördüm. Gördünüz mü?
Ağacın dibinde.
Watch out!
Lan bu adam.
Ya bana araçla öldürttürüyorsunuz şu adamı var ya.
Help me. Help me. Biz o kadar sıktık abi adamı. Gökhan şurada birim var bak hele.
Marked a location.
Niye sesin yeni?
Ben başlarım bu işi ben.
Awesome. Awesome.
O kadar vurup da hiçbirinde sağ yazmaması ne saçma bir şey.
Gökhan'ın hasarı 3000 oldu herhalde Gökhan'ın hasarı.
Şu kalkanları alın birazdan işimize.
Benim canıma ne olmuş?
M24 var Yalçın abi.
Efendim abi?
Marked an enemy's death crate.
M24 var Yalçın abi. M24.
Abi AVM var abi bende.
Böyle sesin çıkmıyor.
Awesome. Awesome.
<laughs>
Silahtan dolayı mı?
Yelek yok benim. Neyse gidelim. Alan dışıyız.
Yeni şey nasıl?
Neyi?
Yalçın gel bakalım şuraya şunu giy ben gel.
Neyi? Alan geliyor, gitmemiz gerek.
Neyse vakit kalmamış.
Alan geliyor.
Watch out!
Şunu giy bakalım Yalçın.
Hadi gidelim.
Watch out!
Sürün abi.
Çıplak ya giyişinden mi Gökhan abi?
Sürün abi. Evet.
Ha drop geliyor önüne.
Şunu giy bakalım. <laughs> Çok güzel söylüyor ama.
Ayıp olduğunun ben de farkındayım kardeş. Abi sen bu işi başarırsın dedim ama.
Tutturamadık kardeş.
Şurada bir duralım
Çünkü senin
Watch out!
mı biraz? Şurada bir duralım mı biraz?
inanılmaz bir gücün var.
Burada duracağım zaten abi.
Adam. Aynı şeyi düşündük.
Aha nasıl kastı ya? Ha burada araba durmuş abi şeyin.
Buradaki gitmiş abi.
Şunun arkasına bir tane adam
Marked a location.
Bence
düştü.
Evet arkaladılar.
drop'un orada adam var galiba.
Headshot yedi.
Arkaladılar bizi.
Drop'un orada adam vardı.
Headshot yedi.
Bir saniye, bir saniye.
Öldürecekler şimdi beni.
Ha karşı.
Watch out! Watch out!
Ayaklarım gözüküyor kardeş.
Hatta buraya doğru gelebilir misin?
Gelirim.
Lan bunlarda bir sıkıntı var mı? Ne oluyor böyle? Nasıl sıkıyorlar lan bunlar böyle?
Hii, yandım. <laughs> Öldüm.
Help me.
<laughs> Yandım.
Bir saniye abi.
Yok abi bunlarda bir sıkıntı var ya. Şu karşı
Yapma ya.
Ama Yalçın abi.
Tamam.
sıkıntı var ya. Yok. Sıkıntı var. Hiç kusura bakmasın. Arabayla giderken öyle atmak, gelip yanımıza atmak.
Ya yok tepe niye bunlara sıkmadı ben onu anlamadım.
Tepe bunların adamı.
O tepede onlar.
Ha.
Neyse, hayırlısı. Ulan oyun gelmedi be.
Çok güzel yerimiz vardı ya.
Neredeyse alıyorduk. Gökhan'a bak, 850 hasar 2 kişi öldürmüş.